Yedinci.
Şekip Ayhan Özışık'ın Rüzgar Söylüyor şimdi o yerlerde, bizim eski şarkımız. Rüzgar söylüyor şimdi o yerlerde bizim eski şarkımızı, şarkımızı. Rüzgar söylüyor şimdi o yerlerde bizim eski şarkımızı, şarkımızı.
Vazgeç söyleme artık, hatırlatma mazideki aşkımızı, aşkımızı. Vazgeç söyleme artık, hatırlatma mazideki aşkımızı, aşkımızı. Bir kış günüydü başladı bu hazin macerası ömrümüzün, ömrümüzün. Vazgeç söyleme artık, hatırlatma mazideki aşkımızı, aşkımızı. Diye. Bravo.
Bravo.
Bu da daha yenilerden bir şarkı. Okyanus adı, İlkbahara Bekle Beni demiştin. Biliyoruzdur herhalde diye tahmin ediyorum.
Söyle, söyleyin de hatırlayalım.
Evet.
İlkbahara bekle beni demiştin. Hiç mi orada kış baharı bulmuyor? Düşlerin mi yoksa sen mi değiştin? Ayrılıktan aşka sıra gelmiyor. Düşlerin mi yoksa sen mi değiştin? Ayrılıktan aşka sıra gelmiyor. Okyanus mu iki şehrin arası? Kaç saatlik yol ki şunun şurası? O verdiğin ümitlerin süresi. Her nedense bitmek nedir bilmiyor. Okyanus mu iki şehrin arası? Kaç saatlik yol ki şunun şurası? O verdiğin ümitlerin süresi. Her nedense bitmek nedir bilmiyor. Gün kavuştu ikindiye vakit dar. Bir öpüşten, dokunuştan Ne çıkar? Güzelliğin aşkın kadar aşikar. Mazeretin bu gerçeği silmiyor. Güzelliğin aşkın kadar aşikar. Mazeretin bu gerçeği silmiyor. Okyanus mu iki şehrin arası? Kaç saatlik yol ki şunun şurası? O verdiğin ümitlerin süresi her nedense bitmek nedir bilmiyor. Okyanus mu iki şehrin arası? Kaç saatlik yol ki şunun şurası? O verdiğin ümitlerin süresi her nedense bitmek nedir bilmiyor. Ve Yıldırım Gürses'in bir şarkısı Sonbahar Rüzgarları. Düşen bir yaprak görürsen beni hatırla demiştin. Biliyorsun seni ben sonbaharda sevmiştim. Düşen bir yaprak görürsen beni hatırla demiştin. Biliyorsun seni ben sonbaharda sevmiştim. Her sonbahar gelişinde sarı sarı yapraklarla kuru dallar arasında sen gelirsin aklıma.
Her sonbahar gelişinde sarı sarı yapraklarla, kuru dallar arasında sen gelirsin aklıma. Rüzgarla düşen yapraklar daima senin hayalin. Yine bir sonbaharda geleceksin sen bana. Rüzgarla düşen yapraklar daima senin hayalin. Yine bir sonbaharda geleceksin sen bana. Her sonbahar gelişinde sarı sarı yapraklarla, kuru dallar arasında sen gelirsin aklıma. Her sonbahar gelişinde sarı sarı yapraklarla, kuru dallar arasında sen gelirsin aklıma. Sen gelirsin aklıma. Sen gelirsin aklıma.
Bravo.
Diye.
Harika.
O zaman hep birlikte söyleyelim. Bir sevda geldi başıma, unuttun beni zalim diyelim birlikte. Bir sevda geldi başıma, felek su kattı aşıma. Uyku girmiyor gözüme, ah, unuttun beni zalim, unuttun beni zalim, unuttun beni zalim, Unuttun beni zalim. Gülüşün ince kıvrak şensin, bir selam vermeden geçersin. Bir sen beni ne çok üzersin. Seviyorum, seviyorum, seviyorum seni zalim. Gülüşün ince kıvrak şensin, bir selam vermeden geçersin. Bir sen beni yine çok üzersin. Seviyorum, seviyorum, seviyorum seni zalim. Önce ümit veriyorsun, sonra gülüp kaçıyorsun. Sen beni öldürüyorsun. Ah, unuttun beni zalim, unuttun beni zalim, unuttun beni zalim, unuttun beni zalim. Gülüşün ince kıvrak şensin, bir selam vermeden geçersin. Bir sen beni yine çok üzersin. Seviyorum, seviyorum, seviyorum seni zalim, seviyorum seni zalim, zalim. Ve e, için için yanıyor, yanıyor bu gönlüm. Hep birlikte söyleyelim.
İçin için yanıyor, yanıyor bu gönlüm. Onun için arıyor, arıyor bu gönlüm. İçin için yanıyor, yanıyor bu gönlüm. Onun için arıyor, soruyor bu gönlüm. O bir vefasızdı, o bir hayırsızdı. Neden gönül arıyor? O bir vefasızdı, o bir hayırsızdı. Neden gönül arıyor? Neden gönül soruyor? Açık yeşildi gözü, güneş gibiydi yüzü. O çok güzeldi ama yalancının biriydi. Açık yeşildi gözü, güneş gibiydi yüzü. O çok güzeldi ama yalancının biriydi. Ah, unut onu gönlüm, unut onu sen de, unut onu gönlüm, unut onu sen de. Neden için arıyor, arıyor bu gönlüm? Onun için soruyor, soruyor bu gönlüm. Neden için arıyor, arıyor bu gönlüm? Onun için soruyor, soruyor bu gönlüm. O bir vefasızdı, o bir hayırsızdı. Neden gönül arıyor, neden gönül soruyor? Şimdi o bir vefasızdı, o bir hayırsızdı. Neden gönül arıyor? Açık yeşildi gözü, güneş gibiydi yüzü. O çok güzeldi ama yalancının biriydi. Açık yeşildi gözü, güneş gibiydi yüzü. O çok güzeldi ama yalancının biriydi. Ah, unut onu gönlüm, unut onu sen de, unut onu gönlüm, unut onu sen de.
Ve bu şarkıyı hep birlikte söyleyerek tamamlayalım bence. Dudaklarımda arzu, kollarımda yalnız ben, sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgilim. Dudaklarımda arzu, kollarımda yalnız sen, sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgilim. Gününe, gecene eş, gözünde yaş, yine ben. Sana aşık yalnız ben, ben olayım sevgilim. Sana aşık yalnız ben, ben olayım sevgilim. Bütün ömür boyunca kalbinde sevgilin ben, benliğinde yalnız ben, ben olayım sevgilim. Bütün ömür boyunca kalbinde sevgilin ben, benliğinde yalnız ben, ben olayım sevgilim. Gününe, gecene eş, gözünde yaş, yine ben. Sana aşık yalnız ben, ben olayım sevgilim. Sana aşık yalnız ben, ben olayım sevgilim. Çok teşekkür ediyorum.
Harikasın.